Assalamualaikum, merhaba arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Evet arkadaşlar, bu şimdi sabah saat sekizde çok erken kalktık. Ee, ben şimdi İstanbul'a gidiyorum arkadaşlar. Ediz burada evde hala uyuyor. Ulin kardeşimi almaya gidiyorum arkadaşlar. Ya çok heyecanlıyım sonunda. İnşallah bugün kardeşimle buluşacağız. Dubai'de bekliyor. Biraz sonra da İstanbul'a uçak geliyor. Evet arkadaşlar, Ulin iki sene önce yani evlendikten sonra buraya geldi. Ee, sonra da Ramazan, bu Ramazan ilk kez gelecek buraya. Yani gurbette nasıl anlatayım size ya. Biraz yani çok zor gerçekten. Yani ailemi uzak kalıyorum böyle ama çok şükür e, Ulin yani e, evlenmeden önce de kızken falan mesela ben hasta olurken falan hemen yanımda geliyor yani. Öyle gerçekten ben çok özledim kardeşimi. İnşallah buluşacağım bugün. Tam o zaman Ediz alamazsın, sen hemen eve gel. Ben de gideyim, tamam mı? Tamam bebeğim.
Tamam. Hadi yolun açık olsun. Böyle güzelce buluşun gelin, tamam mı? Kardeşinle sonra hasret gider.
Tamam. Ediz yemekleri var bu sofrada, hemen ısıtabilirsin, tamam mı?
Ediz'in yemeği bende, altı bende, çişi bende, her şeyi bende. Hadi bakalım.
Tamam, <laughs> kolay gelsin.
Hadi sen keyfine bak. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, biliyor musunuz ben neredeyim? Ya ben e, İstanbul Havalimanı değildim arkadaşlar. Yani maalesef ben Ulin'i alamadım arkadaşlar. Çok üzüldüm. Şöyle ben dün gece geç uyudum. Bir de sabah da erken kalktım. Yani <clears throat> sahurda çok az yedim. Sonra yoldayken bayağı kötüydüm yani. Böyle tansiyon düşürdü. Çok kötüydü. Sonra tuvalete gittim falan da sanki düşecekti orada. Ay, sonra da ben e, Enes'i aradım. Enes nasıl olacak, ben çok kötüydüm diyor. E sen o zaman e, hastaneye gidiyor. E, sonra ben tam Tekirdağ Kemer'den sonra bir hastane var ya, bu şehir hastane. Sonra ben şoföre söyledim ya lütfen beni bırakır mısın burada. Ben de indim burada. Ee, sonra ben acile gittim yani. Bu zaman sonra çok güzel bir hastaneye. Bir sürü acil var. Sadece acil değil ya. Çocuk acil var. Bir de travma acil var. Sonra acile gittim. Ee, doktor beni baktı yani. Kan düşür, çok düşük diyor. Ama çok şükür. Yani bugün dayım ve Hüseyin bizim evimize gelecek yani. Enes Hüseyin'i aradı. Çok şükür. Hüseyin şimdi almaya gitti yani Ulin'e ve sonra da dayım da oraya gelecek, gidecek ve beraber e, evimize gelecek. Ben şimdi iyiyim yani çok şükür. Onlara şimdi burada bekliyorum. Tekirdağ e, Hastanesi, şehir hastanesi. Öyle. Bu olay üç saat önce oldu arkadaşlar. Yani e, nasıl yani hastaneden Acele gittim ya, bir saat falan beni baktılar. Çok şükür iyi oldu. Bir saat önce beni taburcu verdi. Şimdi burada bekliyorum onlara. Öyle ya. Aslında ben gitmeyi çok istiyorum arkadaşlar ya. Anlat, anlatamam ki. Çok istiyorum. Ulin'i çok özledim. Bir de Ulin sandı ben gelecek. Ulin bilmiyor. Habersiz haber ver, haber veremedim ki. Çünkü Ulin uçakta tam indikten sonra da e, internet yok. Veya Wi-Fi var galiba, ana balamadı. Balamadı yani ne bileyim Ulin kaç mesaj kaç kere yazdım. Ulaşamadı. Yani bir de ben daha önce Hüseyin'i de aradım. Yani şimdi saat üçte Hüseyin diyor ki valla benim tra- tram metro arızalı diyor. Anca bir saat sonra varacak. Eyvah. Ulin o da bekliyor bayağı ama sorun değil ya. Ama o, o çok endişeliyor. Çünkü o sanmış ben alacak. Ama ben go yok. Bir de e, kim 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 çıkacak? Hüseyin ve dayı. Yani bir şey olmaz ama haber vermedim ise. Ben olsam çok şaşıracağım. E ne olacak kardeşim, ne olacak yani? O da soru soruyor tabii ki. Öyle arkadaşlar ya. Ee, inşallah e, birkaç saat sonra, üç saat sonra falan gelecek buraya. Ulin ve dayım Hüseyin beni alacak. Sonra eve eve gideceğiz yani. Öyle. Ama durumu iyi arkadaşlar. Elhamdülillah. İyiyim yani. Bazen böyle ben de hatırladım da ilk evlendiğimizde de öyle Bursa'da. Çok kötüydü böyle, tansiyon düştü sanki düşeceğim gibi böyle yürüyemiyorum. Çok kötüydü. Sonra da annem ama o evdeydi. Annem bana çok tuzlu bir ayran verdi böyle. İyi geldi ama burada tam yoldayken hiç yok, hiçbir şey yok yani. Sadece otobüste su var, çay falan. Ama onu da içemiyorum yani çünkü hala oruçluydum. Ama sonra da hiç duramadım. Hastaneye gittim hemen arkadaşlar. Ben şimdi yani hala otoparktayım. Ba- bekliyorum. Yani şöyle e, benim kardeşim benden çok farklı. Evet, Ulin çok hanımefendi. Evet, yani çok nasıl yani farklı işte benimki biraz. E, bir de genelde annem babam ne ne derse onu da e, yapacak yani. Benim biraz farklı çünkü benim ne bileyim yani herkes farklı ama e, hatta hatırlıyorum ben. Daha önce söyle, söyledim mi acaba ya? Söylemedim ama Instagram'da ben paylaştım. Şöyle tam e, eskiden ben üniversitedeyken ben aslında gidemeyecektim arkadaşlar üniversiteye. Ama ben çok istedim. Ee, Hatta sınava girdim. Sınava gittim. Başardım yani. Sınava gittim, kabul etti üniversite. Yani o Java'da benim şehirde en güzel bir üniversite ama babam kabul etmiyor yani. Gönderemem sana diyor. Ya ben ne yapayım yani? Çünkü para lazım. Bende hiç para yok. Tamam, o, o kadar çok üzüldüm o zamanda ya. Çok üzüldüm. Ha, babam diyor sen çalışabilirsin. Ben- Bana da sonra ben bir fabrikaya, kaç fabrikaya başvuru yaptım arkadaşlar biliyor musun? Çok başvuru yaptım. Hiç, hiçbir tane bile cevap gelmedi. Neden? Çünkü bazı e, fabrikalara e, böyle bir boyu falan, minimum boyu var ya. Minimum boyu yüz elli. Hatta yüz elli beş mi? Ben yüz. O lisede belki yüz kırk beş olabilir yani. Çünkü ben hala on yedi, on altı yaşındaydı. on yedi yaşındaydı bile değildim. yüz kırk beş ondan kabul. Bir tane fabrika kabul etmedi. Ben iki hafta, iki ayda Jakarta'da bekliyordum. Yok, sonuç yok. Sonra da babam sana eve gelmedim. Eve geldim. Sonra da e, yine ben e, gizlice çalışıyorum yani sınava girmek için. Mesela Türkiye'de ne ya? Y K S mi unuttum ben adını, üniversite sınava girmek için var ya, onun gibi aynı. E, <clears throat> devlet devlet e, üniversite. Sonra e, tekrar yine ben tekrar başvurdum. Yani tekrar sınava girdim. Yine de kabul etti çok şükür. Bu sefer ben babama söyledim ya, babama lütfen ya ben e, biliyorum senin paran yok, yani senin paran yok ama senin arsa falan var yani ben biliyorum. Bir de ben babama söyledim ki e, ben onu <coughs> istemiyorum yani sonra istemiyorum arsa. İşte sen o benim bir, bir yere sat, satar mısın bana? Okula, bunu okul için e, ödemek için. Babam da kabul etti yani. Ama hemen kabul etmedi. Benim babam eskiden çok inatçı bir insan böyle. Sonunda kabul etti. İşte annem de e, yardım etti bayağı, söylüyor babama. Sattı. Sonra çok şükür üniversiteye girdim. Orada ben bir e, bas, e, burs falan başvurdum yani. Yaşamak için de ben çalıştım yani öyle. Ulin lisede bitecek ya. Ben Ulin'e sordum ki Ulin sen de başvuru yap yani. Ama Ulin ne diyor biliyor musunuz? Ben çok üzüldüm duyunca. Ya ben e, herhalde gidemedim. Gidemeyeceğim abla çünkü zaten babam bana söyledi sana gönderemem diyor. Çok üzüldüm yani gerçekten.
Sonra da o zaman da ben orada bir organizasyon e, katıldım. Rektör söyledi bir burs var. Bütün maliyet üniversite hepsi bedava. Hatta her aylık falan para veriyor yani öğrencilere yaşamak için. Çünkü uzak ya. Ben dedim Ulen'i başvur hadi başvur. Sen yeter ki sen e, sınava çalış. Ben inanıyorum sen başaracaksın dedim. Ulen de tamam abla. Ama babam diyor e diyelim tamam, babam bana diyor ki eğer bu, bu, bu bursları kazanmazsa ben gönderemem diyor. Ben dedim tamam sorun değil yani. Ee, ben yardım edeyim inşallah dedi. Sonra da babam diyor yani bir daha böyle arsa falan satamam yani diyor. Sonra e, Ulen çok şükür kazandı yani. Ya çok şükür sınava kazandı. Sınava girmek sonra da bu burs falan e, başvuru yaptı ve çok şükür alhamdülillah kazandı yani. Ondan yani Ulin maşallah o kadar yani. Ben olsam hemen söyleyeyim babama ya olmaz böyle ablam da gönderim niye ben gönderemedim. Gerçekten çok e, benim gibi değil yani. Ben genelde hep şikayet mesela. Ulin öyle değil yani. Çok farklı, çok ya bir de onu da çok çok yardımcı sever. Mesela hatırlıyorum ben çalışırken Jakarta'da hasta oldum mesela. Annem babam, annem evde e, kardeşim bakıyor, gidemez, gidemez yani. Gidemedi. E, Ulin de orada üniversitede. Ama son zamanlarda ben dedim ben gelebilirim ablaya. O da hemen geldi benim yanımda. Yani gerçekten <laughs> çok şanslıyım yani. Çok seviyorum Ulin'i. Kusura bakma arkadaşlar. Geçen de öyle. <coughs> İki sene önce de öyle ya. Mesela ben e, gidemedim yani yeni doğum yaptı. Ulin de geldi. İnşallah, Ulin inşallah. Allah ona daha çok e, bol bol iş versin. Öyle şimdi de e, çok yakında inşallah ben gör- görüşeceğim. Tamam arkadaşlar. Ee, şöyle kısa bir hikayemiz. Yani Türk Türk insanlar bize göre çok şanslı yani. Burada üniversite kadar, doktora kadar bedava. Bir de mesela sağlık en çok önemli. Yani ben hatırlıyorum Jakarta'dayken her hastaneye giderken en az var ya en az üç bin T L, bin T L falan e, harcıyorum. Sigortam yoksa ama sigortam var çok şükür.
<coughs> Ama burada e, hepsi bedava. Hepsini yani bir de ben Van'dayken orada yani her şey mesela e, bütün kan, kan testleri her hepsini bedava arkadaşlar yani Endonezya'da yok mesela e, gittim muayene aldım ayrı para, sonra kan testi falan ayrı para, e, adı ne, röntgen falan ayrı para. Kardeşimle görüştüm. E, çok şükür o wifi buldu bir lokantada. Ee, ben de haber verdim, gidemedim. Ee, Hüseyin ve dayım gelecek diyordu. O son sorun değil diyor. Öyle arkadaşlar yani e, son nerede konuştum? Ha, sağlık sistemi burada maşallah ya. Ben çok memnunum yani. Türk vatandaşı değilim ama gerçekten sağlık sistemi muhteşem burada. Hiç mesela e, devlet hastaneye giderseniz hiç böyle hiç para harcamayacaksınız yani. Sadece ilaç, ilaç o da çok az yani. Çok az miktarda. Sadece yüzde otuz ödüyoruz yani. Bir düşünün biz Endonezya'da hepsi yani şimdi orada da var da adı ne? S G K gibi böyle. Ama sistem böyle kadar gibi değil yani. Orada sistem malah kötüydü. Yani öyle arkadaşlar yani ondan eskiden ben Endonezya'dayken hep e, özel sigorta ödedim yani ayda bin T L falan ödüyorum. Yani anca e, mesela özel hastaneye gidersem anca yani bedava ama yoksa var ya dünya parası öde, ödedim çünkü kaç kere falan mesela e, benim sigorta mesela e, kulak kulak falan falan karşılamıyor. Doktor kulağa gittim var ya, hatırladım Endonezya'da ilk gittim sağ kulak sol kulak o farklı fiyatı. İki kulak iki bin T L harcadım, bir de ilaç falan. Bir de e, eskiden ben de Van'da yaşadım, tekrar kulak falan doyuldu kanda. E, kulak doktora gittim yani. O da özel ama Endonezya gibi değil yani. Yine uygun yani e, Van'dayken. Sadece bu kadar. Sadece ne kadar? iki yüz elli T L falan ödedim. Öyle. Valla. Öyle arkadaşlar. Ee, bu kadar çok şükür onunla konuştum. Yani şimdi iki üç saat sonra bekledim burada ama en azından biraz rahatladım yani. Öyle. Ee, o zaman <laughs> öğlen görüşünce görüşürüz arkadaşlar, tamam mı? Bye bye.
Evet arkadaşlar, sonunda buluştum. Ben çok mutlu
Ama ben nohut
Hmm.
oldum.
gibi bir yerden bir yerde durup
<laughs> Hmm.
<laughs> Şimdi biz eve gidiyoruz. Enes sama Edis di rumah nunggu kita.
Ya.
Enes de bizi e, iftar için hazırlıyor şimdi arkadaşlar. Ben de inanmıyorum.
Maşallah.
Biraz sonra ar- aradım daha önce, tarif ettim yani. <laughs> Öyle. Gimana Lin perasaannya udah nyampe?
Ya, çok mutluyum.
Capek banget pasti ya.
Ya, yoruluyor, yoruluyorum.
Yoruldum, yoruldum.
Çok yoruldum. Ya.
Ah, itu transitnya berapa saat di Dubai?
Eh, dokuz, dokuz, sorry.
Sensörsüz olmuyor herhalde. Hı, sensörsüz olmuyor.
Yok, dört saat.
Dört, dört, dört.
Hmm.
Ya alacak bir tane
dört saat transit oldu sonra
Hmm.
şey tok da çıktı.
burada. Uçak iyi mi?
Bak şimdi bak buradan.
Çekim.
Uçak iyi mi?
O uçak iyi.
Herhalde sola. Sola yürü yürü sola yürü.
İyi, çok iyi.
Aşağı gideceğiz zaten.
Sen bütün boyunca uyudun değil mi uçakta?
Smooth. Ya, evet, of course. <laughs> Tabii ki.
Masih tidur.
Ya, hmm.
Hmm, cuma capek jet, jet lag pasti.
Iya, nggak terlalu sih.
Kakinya capek nggak?
Cuma sepatunya mungkin nggak kurang nyaman dikit jadi.
Kenapa? Karena masih baru, sepatu baru ya.
Weh.
Eh, evet Ulin ayakkabı ini arkadaşlar.
<laughs> Ah, mm. No.
Baksana dayı orada ben
<laughs> Kayak gitu ya.
<laughs> Kalau sepatu baru emang biasanya gitu, tapi kalau udah eh, akan enak.
Bu Kur'an'ın
Aku waktu naik pertama ini juga apa lecet, agak lecet yang depan.
Nggak enak. Oh. Mm, mm, mm,
Setelah itu enak. Yang penting pakai kaos kaki kan?
Ya var da ondan önce
Pakai lah. Mm.
Hmm, sepatu baru ya udah. Nanti kita cerita di rumah ya.
çünkü dayı
Iya, tamam.
Kamu pasti kangen sama ini sih nggak?
Iya, aduh pengen tahu.
Hmm, evet.
çok şey ya.
Ah, mm.
Tamam.
Fiyatına göre yani.
Evet, tamam, görüşürüz.
Biraz sonra dayı gelecek. Hüseyin abi gelecek. Anne gelecek. Bir de Ulin teyze gelecek.
Ben uzun katı katı.
Mutlu musun?
Bunu sordum. Geldi uçun. Bir kaza yapalım kaza.
Teyze gelsin mi buraya?
Kaza yapalım.
<laughs> Ben teyzeden bahsediyorum.
Hadi kaza yapalım.
Bunda aklında hala kale yapmak var. Sen teyzeyi unuttun mu yoksa?
Kaza unuttum.
Eyvah! Anne de gelecek.
Anne kaza.
Başka kim gelecek?
Dayı dayı. Dayı konu dayı.
Dayı gelecek. Bir de Hüseyin abi gelecek.
Dayı kaza. Yana bir kaza.
Sen teyzeni özledin mi?
Kaza uçtum.
Başka kim özledin?
Çabuk gidelim. Dayı uçtum.
Başka kim özledin?
Başını uçtum.
Antidoyika oturuyor.
Asansör çalışıyor.
Antidoyika oturuyor.
Teyzeyle anne geliyor. <laughs> Ah, hadi aç kapıyı. Anne geldi. Anne geldi, teyze geldi. Hadi.
Enes. Enes, beni.
Ben ben yapacağım.
Bak bu çocuk bugün bir kere bile ağlamadı. O kadar güzel baktım.
Hmm, aferin sana.
Evet, yemeği altını bile temizledim ben bu çocuğun ya. Vay arkadaş ya.
Aferin.
Hadi bak anne kaptı.
Mutlu musun sen?
Evet.
Hey.
Ay bu anne ne geziyor?
Uhu. Geldiler, geldiler. Ha geldiler. Enes koş, kapıyı aç, koş.
Halo, assalamualaikum.
<laughs> Aç, teyze gelmiş, aç. Aç kapıyı, öyle olmaz. Teyze gelmiş.
Ben açayım o zaman.
Aç.
Ben açayım.
Aç, teyze geldi, aç.
Ben açayım hadi. Bak. Hadi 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 hadi. Enes aç.
Ay baba, baba, ya kapatma, kapatma.
Oh.
Kapatma.
Hediye. Bir daha aç. Oynuyor işte, oynuyor be.
Teyze gelmiş, teyze.
Hoş geldin. Şımarıyor işte. Kalabalık gelmiş.
Assalamualaikum.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin Ulin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, iyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Yolculuk nasıl geçti? Yolculuk?
Eee, iyi, çok iyi.
İyi, çok sevindim. Hoş geldin evimize.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
<laughs> Eşin nasıl, iyi mi?
<laughs>
Aleykümselam.
Ya.
Eşin iyi mi eşin? Your husband.
Ah, yes. Eh, iyi.
İyi maşallah. Çok mutlu oldum.
Hey! Hey! This?
Koş sarıl teyze, sarıl.
Salim lah, salim lah. Ah, oh.
Aduh, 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 aduh. Oke.
Evet arkadaşlar, Enes kavurma yaptı. Tam biraz yanmış, tam su bitmiş biraz. Geç yani on beş dakika önce çekseydi tamamen su bitti ama
Evet, tamamen İka'nın talimatlarıyla yaptım arkadaşlar ama yumuşacık oldu sanki, değil mi?
ama güzel vallahi, evet.
Çok yanmış değil bence ya.
En aşağıda biraz, evet en aşağıda ama boş ver.
Evet, şöyle dayımın, Hüseyin'in, Uli'nin geldiği bir gün şöyle güzel bir ciğerlerimiz bayram etsin değil mi midemiz?
Kavurma. Evet evet. Sen nasıl geçti bugün Enes'le?
Aynen. Vallahi hiç yemeğini verdim, sabah kahvaltısı sürekli tuvaleti, bak sabah giydiği don var, gördün mü? Yani hiç tuvaletin altına yanmadı.
Aferin.
Sürekli götürdüm. Yemeklerini verdim. Onu gittik pide almaya gittik, geldik böyle.
Bak oynat yani. Aferin.
Evet, şu an tabii şımarıyor arkadaşlar. Teyzesi geldiği için tatlı bir şımarıklık hakim.
Evet öyle çocuklar ya.
Ah, git, git, git.
Şu an kaçıyor. Daha sonra daha sonra kendisini teyzesinin kollarına bırakacak değil mi?
Gel.
Gel. Ya Allah. Nggak mau ya, nggak mau ya. Teyze git. Ya.
Ulim bak, kavurmayı ben yaptım. Nasıl görünüyor?
Weh, çok teşekkür ederim buat Enes ya.
<laughs> Güzel görünüyor mu?
Çok güzel.
Tadını beğenmiş miydin?
Yeah, evet. Yeah.
Köyde köyde denedin, hatırlıyor musun?
Iya, evet, beğendim.
Beğendin mi tadını? Tamam.
Tamam tamam hadi koyarım ben, tamam hadi.
Böyle ne kadar güzel ya. Seninle artık Türkçe konuşabiliyoruz. Çok güzel. <laughs>
Aa, devam ediyor, deva, devam öğreniyorum.
Ediyorum. Ha,
Ya.
Öğrenmeye devam.
öğrenmeye devam ediyorum.
Ya, öğrenmeye devam ediyorum.
Evet, harika, çok güzel.
Yavaş yavaş.
<laughs> Bay Haki de öğreniyor mu?
Ee, İnşallah sonra.
Ha. <laughs>
Hadi oturalım.
Hadi oturalım bakalım.
Hadi hadi.
Şöyle. Hep birlikte.
Hemen hemen koyarım yani.
Evet, bu evde iftarlar geç oluyor arkadaşlar. Yunanistan saatine göre. Yine bir geç iftar daha.
Böyle mi oturur?
Arkadaşlar biz e, iftar yaptık şimdi. Yani böyle ben de henüz yemeği yiyorum. O zaman herkese afiyet olsun.
Tam denk geldi arkadaşlar. İki ülkenin de kavurması var burada şimdi, değil mi?
Hı hı.
Bir Endonezya kavurmasından var.
Öyle mi getirmiş şimdi?
Bir bizim Türk kavurma.
Yani.
Bakalım dayımla Hüseyin ilk kez deniyor.
Ama bayağı büyük bir parçaymış.
Tabii ki tatlı et arkadaşlar.
İkiye bölün.
Ama bu açılmıyor ki bayağı.
Endonezya olduğu için.
Şöyle.
<laughs>
Hı? Küçük parça mı alayım, büyük parça mı?
Hüseyin damak tadına uymadı.
Yok benim.
Abi öyle küçük al bence.
Küçük.
Vallahi.
Yemeği önceden.
Ya yemek, yemek yemeyeceğim.
Yok ya. Ne baharatı var bunun içinde?
Benim.
Bir sürü.
Ha?
Yemeyeceğim. Yemek yemeyeceğim.
Bir sürü baharat var dayı. Oo, belki otuz tane evet.
Çok karışık yani. Yani etin tadından başka her bir tat geliyor.
<laughs>
Ama tabii alış, siz alıştığınız için güzel geliyordur.
Evet.
Kakak ini makannya.
Tamam. Hadi afiyet olsun herkese.
Yeee.
Ya di sini warna apa, Dis? Warna apa?
Pintu tadi udah.
Tadi warna apa ini?
Kuning.
Hmm, bak teyze Indonesia öğretini güzel bak keske.
Oo. Evet, Endonezya'dayken bayağı bir gelişmişti Endonezya'sı.
Ya sonra da. Evet.
Ne bu, ne bu, ne bu, ne bu?
Şimdi Türkçesi bayağı gelişti.
Lego.
Biraz da Endonezya'sını geliştirsin.
Ne bu, ne bu?
Lego, Lego.
Lego, Lego.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar, çok şükür yani iftar yaptık burada.
Lego, Lego.
Enes ellerine sağlık bebeğim, muhteşem ya valla.
Ya.
Hiç beklemiyordum ama harika olmuş be.
Vallahi evet. Bu güzel ve süslü cümlelerden dolayı gurur duydum. Çok beğendiler.
Evet.
Hele Hüseyin inanılmaz beğendi. Yani Hüseyin gibi çıtası yüksek birinden böyle övgüler almak yani inanılmaz memnun edici.
Evet.
Dayım falan da çok beğendi. Bunca yolu geldiğimize değdi dedi. O beni bayağı e, mutlu etti yani.
Evet. Evet arkadaşlar, Ulin geldi. Ben çok mutluyum gerçekten. Yani orada bir sürü aktivite yapacağız. Yani yarın Edis'in doğum günü inşallah hazırlayacağım ben pasta, yani bir sürü yemek onu hazırlayacağım. Sonra da inşallah bir gün denizi de açılırız tekneyle beraber ormana götüreceğim.
Bu ne bu değil mi?
Sonra da iki hafta sonra da Bursa'ya gideceğiz beraber. Burada da bir sürü mesela pazara götüreceğim. Yani markete götüreceğim, camiye götüreceğim, sahile götüreceğim. Ulin gelmedi ya daha önce. Ama en çok arkadaşlar iftar ve sahur videosu Ulin'le beraber yapacağız. Ve inşallah sonra bu video her gün olacak arkadaşlar.
Bu ne bu değil mi?
Tamam mı? Ondan takip edin, abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Sonraki güzel videolarda yine görüşürüz. Bye bye Edis.
Görüşürüz. Bye bye Edis.
Bye bye Edis.
Bye bye dulu. Bye bye dulu.
Bye bye.
Tuh. Ah.
Değil mi?
Satu satu.
Mwah.
Bu ne bu değil mi?
Tamam yapalım.
Ya.
Ya.
Ya apa? Ya.